Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için yakışıklı karizmatik oyuncumuz Çağlar Ertuğrul'dan ve güzeller güzeli Deniz Baysal'dan özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, özel fotoğraflarından, birlikte partner oldukları dizilerden olan fotoğraflarından, aşk dolu görüntülerinden, özel karelerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. En son paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutabilirsiniz. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.